Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, çok büyük zaman harcayıp çalışmaları sizlerle paylaşım yapıyoruz. Büyük kazançlar sağlıyoruz. Her paylaşım için rahat bir şekilde, içim rahat bir şekilde paylaşım yapmak istiyorum. Sizlerin de içi rahat olması için düzenli şekilde videonun tamamını izleyin. Kazanç sistemlerini anlamanız ve günün paylaşımlarını e, oynamanız gerekiyor. E, onu da anlamanız için dikkatli dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Sistemleri anlamanız için. İzlerken beğeni atıp abone olun arkadaşlar düzenli bir şekilde. Sadece paylaşım için teşekkürler veya teşekkürleri kabul ediyorum yorum olarak. Onun dışında e, yorum yazmazsanız memnun olurum. Açıklama kısmını okuyabilirsiniz. Topluluk bölümünde resimli paylaşımları takip edebilir. Kazanç sistemleri kontrol edebilirsiniz. Video paylaşımları, kazançları her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Kazanç sistemleri her gün e, kazanç sağlamasına gerek yoktur. Uzun süre boyunca e, üye için verilen tahminler denenmiş bir sistemdir. Her sistemin hesap analizi sistemi farklıdır. Haftalık, aylık düzenli kazanç sağlamak için kurulmuş bir sistemdir kazanç sistemleri. Buradaki tahminler üyelerin tahminlerine aynı değildir arkadaşlar. Size e, gönderilen tahminleri günlük olarak e, oynarsanız ve başka bahis yapmazsanız, yapmadan daha doğrusu düzenli kazanç sağlıyorsunuz. Düzenli bir şekilde devam ediyorsunuz. Kazanç sistemleri e, olarak da üyelik ücretlerini yeni bir kampanya yapıyorum arkadaşlar. Herkes e, faydalansın diye. Çünkü dört yüze yakın bununla alakalı yorum geldi. Yabancı arkadaşlarımız, yurt dışında olan kişiler de işte e, kamu personeli olan, hastanede çalışan, işçi olan vesaire. Genel olarak bununla alakalı çok e, istek var ve bütün kazanç sistemlerinle alakalı bir kampanya e, doğrultusunda. E, bununla alakalı çok sayıda kişi yazdığı için bununla alakalı da bir e, kampanya yapıyorum arkadaşlar. Şimdiye kadar da yapmadığım bir kampanya. Bu kampanyayla da istiyorum ki bu kadar e, yazan kişi ve onun dışındaki kişilerle genel olarak herkes faydalansın, kazansın istiyorum. Bizim kadar kazanan hiçbir kanal yok. Dünyada herhangi bu şekilde yüksek kazanç sağlayan, sağlatabilen de yok arkadaşlar. Önemli olan düzenli kazançtır. Şimdi arkadaşlar kale tahmini, katlama üyeliği ve ilk yarı sıfır beş üst canlı bahis tam gol sistemi. Biliyorsunuz onu da paylaştık. beşte beş yapmıştık. ikide öyle paylaştık. yedide pardon beş artı bir altı tane canlı yapmıştık. altısı da geldi.
E, kare tahmini, katlama üyeliği ve canlı bahis gol sistemi arkadaşlar. Tam gol sisteminle beraber üçü, e, üçünün fiyatında aynı bin beş yüz T L'den açıyorum ve şöyle bir şey yapıyorum. Haftalık olarak arkadaşlar ikinci hafta biliyorsunuz ki eski fiyatına dönüyordu. Tamam, ikinci haftayı da aynı şekilde bin beş yüz yapıyorum. İsteyen ikinci haftayı da e, direkt iki haftalıkta alabilirsiniz. E, üçüncü hafta normal fiyat dört bin T L'den e, üyelikler üç üyelikte devam edecektir arkadaşlar. Ama amaç üye olacak kişilerin e, ilk hafta toparlanma süresi olur. İkinci haftada kazanç süresi olur. E, güzel bir bununla alakalı yaklaşım olacağını düşünüyorum. Çünkü çok e, kişi var. Bunun dışında olasılık kombinasyon kazanç sistemi de arkadaşlar kampanya olarak ilk iki hafta beş bin T L'den devam edecek. İsteyen bu üyeliği de iki haftalık alabilir. Başka ödemesi yoktur. Üçüncü hafta normal fiyatı on bin T L'den devam edecektir. Son olarak arkadaşlar çılgın oran sistemi de ilk iki hafta on bin T L'den açıyorum. Biliyorsunuz ki bunlarla alakalı çok yurt dışından da işte Avrupa'dan da Almanya'dan, Azerbaycan'dan, işte bunun dışında Hollanda'dan, Malta'dan, yani çok bunu isteyen Kıbrıs'tan kampanya isteyen kişiler var. Bununla alakalı da genel olarak bunlarla alakalı da kampanya yaptım arkadaşlar. İlk iki hafta on bin T L'den arkadaşlar devam ediyor. Çılgın oran, e, herhangi bir başka bunun da ödemesi yok. Üçüncü hafta yirmi beş bin T L haftalık olarak devam edecektir. Tüm kampanyalar herkese hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yani e, bu kampanya özel olarak yaptım arkadaşlar. Değerlendirin. E, ona göre de e, kendinizi, hayatınızı düzene sokmaya başlayın artık. E, açıklama kısmında e, ve arka planda kıs-, arka plan kısmında, resim kısmında da Telegram, Instagram linkimiz var arkadaşlar. Sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. E, ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor arkadaşlar. Tahminler otomatik gönderiliyor. Kazanmaya başlıyorsunuz. Onun dışında lütfen e, rahatsız etmeyin. Sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Zaten e, beş yüzün altı yüzün üstünde kazanç videomuz var. E, her kazanmış videonun da bir öncekinden gerçekliğini yeni gelenler kontrol edebilir. E, kanalı da zaten genel olarak biliyorsunuz neler yaptığımızı herkes görüyor. Ve bütün kazanç sistemlerinin tamamını da biliyorsunuz ki kanıtladık. Şimdi arkadaşlar, e, bugün olasılık kombinasyon sistemi E, normale geçiyoruz. E, seri olasılık kombinasyon değil de normal olasılık kombinasyon sistemi. Normal paylaştıklarım işte var yok sistemi gibi değil. Şimdi e, genel olarak e, şimdi bugün için hem katlama üyeliğinden iki tercih vereceğim arkadaşlar. Hem de olasılık kombinasyon kazanç sisteminden vereceğim. Şimdi olasılık kombinasyon kazanç sistemi e, bugün de mesela dün paylaştığımız hazır kuponlardan on beşte dört tane geldi. Ben e, açıkçası sekiz bekliyordum. E, dört tane geldi. beş buçuk falan kazanç oldu genel olarak. Yani hepsini oynayanlar atıyorum yedi yüz elli T L'den on beş tanesini oynadı diyelim. Yani işte beş buçuk falan kazanç verdi. Oynayan da olmuş, yazan oldu. Az kalsın gidiyordu hocam vesaire yazmışlar yoruma. Ee, şimdi e, tabii ki herkes oynadı. Ee, kazanç bekliyorduk ama çok farklı şeyler oldu. Ama artık e, şike de konuşmak istemiyorum artık. Yani tuttu mu tuttu. Önemli olan odur arkadaşlar. Kazançtır. Kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Gerisi önemli değil. Arada da öyle şeyler e, olacak yani artık yapacak bir şey yok. Şimdi e, değerli arkadaşlar, abone olup beğenmeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Tanıdıklarınızı da abone yap- yaparsanız arkadaşlar bir an evvel de istiyorum ki canlı bahise başlayalım. Şimdi e, biliyorsunuz ki topluluk bölümünde de paylaşım yapıyoruz. Dünün de kare tahmini e, paylaştım geldi. Onu da çok bayağı bir kişi oynamış. E, onu da zaten bizler de oynuyoruz. E, topluluk bölümünde beğeni atarsınız arkadaşlar ve takip edersiniz. Oradan da paylaşım yapıyoruz. Şimdi olasılık kombinasyon sisteminle alakalı bilmeyenler için yine söylüyorum. Olasılık kombinasyon sistemi arkadaşlar, bazı arkadaşlar bilmiyor, yine birkaç kişi yazmış. İşte bununla işte nasıl yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar hayat bir risk ve risk almadan hiçbir şekilde başarılı olamazsınız. Olasılık kombinasyon sistemini her gün oynamanız gerekiyor. Yani üye olduktan sonra yedi gün boyunca oynamanız gerekiyor. Peki her güne mi yedi yüz elli oynuyorsunuz kupon başı? Hayır arkadaşlar. Onu örneğin söylüyoruz. Diyoruz ki bugün yüksek çıktı, yedi yüz elli T L'den bin T L'den oynayın diyoruz. Eğer ki yüksek çıkmadıysa iki yüz elli T L'den tavsiye ediyoruz. iki yüz elli T L'den kuponlar oynuyorsunuz. Günlük kazanıyorsunuz. Yüksek çıkanlar genelde zaten işte hafta içi çarşamba, perşembe, cuma ve hafta sonuna denk geliyor. Pazartesi, salı genelde yüksek hiç çıkmıyor. Ee, o genelde de çıkanlardan bir iki tane zaten e, tek yatar veya geneli geldiğinizde zaman üç yüz ve üzeri, yani üç yüz bin ve üzeri kazanç sağlanıyor. Biliyorsunuz ki burada üç yüz bin ve üzeri, bir milyon ve üzeri çok kazanç sağladık. Kazançlarda geçmişten kontrol edebilirsiniz. Bununla alakalı e, dediğim gibi oynamanız gerekiyor. Bazı arkadaşlar şey diyor, birinci gün oynadık işte gelmedi, ikinci gün e, oynarsak işte o da gelmezse kasa kalmayacak. İşte arkadaşlar ben e, ondan bahsediyorum.
Şimdi e, olasılık kombinasyon sisteminde ilk gün veya ikinci gün neyse, eskiden mesela ilk gün e, çok oynatıyorduk, gelmiyordu vesaire. Onunla alakalı işte bir düzeltme yaptık. E, yaklaşık altı ay oldu. Bununla alakalı şimdi sadece yüksek olanları, yani yüksek olanları yüksek oynuyorsunuz. Onun dışında biz iki yüz elli tavsiye ediyoruz. yüz T L'den de oynayabilirsiniz. Sadece e, onları yüz T L'den oynayıp yüksek çıkanları da iki yüz elli T L'den oynayabilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış ama yüksekleri tavsiye e, ediyorum. Mesela dün e, hiçbir ayrım yapmadan kale tahmini işte vesaire. Zaten eski üyeler, e, bize üye olan herkes bilir. Ekstra tahmin olarak tüm üyelerimize diye genel gönderiyoruz. E, ilk yarı diğer tercihini, skor tercihini, e, bu dünkü Başakşehir karşılaşmasını herkese gel-, gönderdik. Ve ilk yarı bir buçuk üst, iki buçuk üstü oynayın dedik. Herkes oynadı, herkes kazandı. Genel attık arkadaşlar. sekiz tane de zaten o, e, çılgın oranda kuponumuz vardı ama en başarılı, en yüksek çıkan oydu. Herkese de dedim ki yani riske girin, e, yani, e, feda edin dedim. beş bin lira, on bin lira oynayın dedim. Ve herkese yazdım. Herkesin kendi tercihi, kim oynadı, ne kadar oynadı bilmiyoruz. Sonuç itibariyle güzel, çok güzel kazanç sağladı herkes. <laughs> Ben de açıkçası mutlu oldum bununla alakalı. Şimdi e, olası kombinasyon sistemi bahsettiğim gibi o şekilde arkadaşlar. Bunun dışındaki e, kazanç sistemleriyle alakalı tabii ki tercih sizin. Bugün için sekiz tane yine tahminimiz var. Bir, bir tane de e, normal e, kale tahmininin dışında biliyorsunuz katlama üyeliğimiz var. Yeni yaptık. Katlama üyeliği tercih vereceğim sizlere arkadaşlar. bin T L'den veya beş yüz T L'den nasıl isterseniz, ben bin T L'den e, öneriyorum. beş yüz T L'den de oynayabilirsiniz. yüz T L'den de karar tamamen sizlerin. Şimdi arkadaşlar sesli olarak, olarak daha önceden de söylediğim gibi sesli olarak normal tahminleri sizlere söylüyorum. Olası kombinasyon maçımızın ilk maçı arkadaşlar on dört otuzda Saipa karşılaşması. Karşılıklı gol var. Diğer karşılaşma saat üçü çeyrek geçe arkadaşlar on beş on beşte N Sembilan karşılaşması. N Sembilan karşılaşması. Ee, Terengganu ile oynuyor arkadaşlar. Terengganu iki buçuk üst. Çok güzel isimleri var yalnız takımların. Diğer karşılaşması arkadaşlar Perak karşılaşması saat on altıda iki buçuk alt.
Diğer karşılaşma arkadaşlar saat on altıda Al Khaleej karşılaşması Altay ile oynuyor. iki buçuk üst. Diğer karşılaşma arkadaşlar Neftçi Bakü karşılaşması F K Kapaz'la oynuyor. iki buçuk alt. Onun dışında arkadaşlar Catanzaro karşılaşması on dokuz otuzda Catanzaro normal Türkçe yazılışında iki buçuk üst arkadaşlar. Diğer tahmin N S Mura karşılaşması on dokuz otuz iki buçuk üst arkadaşlar. Son karşılaşma arkadaşlar A Z Alkmaar karşılaşması Lazio ile oynuyor. iki buçuk üst tahmini. Şimdi sekiz tane tahmin var arkadaşlar. Sayıpa tekrar edeyim. Biz çünkü isimlerle alakalı yanlış bir şey söyledim bilmiyorum. Sayıpa karşılaşması arkadaşlar karşılıklı gol var. N Sembilan karşılaşması iki buçuk üst. Perak karşılaşması iki buçuk alt. Al Khaleej karşılaşması Altay ile oynayan iki buçuk üst. Neftçi Bakü iki buçuk alt. Catanzaro iki buçuk üst. N S Mura karşılaşması iki buçuk üst. Son tahmin A Z Alkmaar'da iki buçuk üst. Şimdi arkadaşlar e, katlama üyeliği tahminimiz Alkmaar karşılaşması iki buçuk üst ve üç buçuk üst olarak oynuyorsunuz. Bu da e, hem e, olası kombinasyonumuzun maçı hem de katlama üyeliğimizin maçı arkadaşlar. iki buçuk üst ve üç buçuk üst tercihini iki seçenekte kullanıyorsunuz. E, aynı şekilde biliyorsunuz zaten kazandığınızı ertesi gün basacaksınız ve yarın da inşallah e, aynı şekilde e, olacak tahmin. E, ona göre de bir yaparsınız arkadaşlar. Tabii ki onunla alakalı karar sizin. Yani bir arkadaşımız şey yazmış. Hocam hiç gerek yok, ben işte verdiğiniz iki buçuk üstleri sadece iki buçuk üst yaptım. dört, dört gün katladım, şu kadar yaptım. Ya arkadaşlar her zaman söylüyorum. Yani sizlere tahminler gönderiliyor e, üye olduktan sonra. Bu e, her zaman söylüyorum. Kendi analizinizi yaratabilirsiniz. Yani kendi düzeninizi kurup o şekilde düzenli şekilde oynayabilirsiniz. Ben her zaman diyorum mesela tüm herkese söylüyorum. Yani e, herkesin bir çalışma hayatı var. Yani sadece bununla olmaz. Herkesin bir çalışma hayatı var. Bir düzen olması için.
Ben diyorum ki size tahmin gönderildi mi? Gönderildi. Gönderilen tahminleri hemen oynadınız, çıktınız. Sonra bakın kazanç sağlamış. Ona göre e, kasanızın tamamını, bütün hepsini çekin. Ertesi gün tekrar yatırın. Gönderileni aynı şekilde tekrar oynayın. Yani bu bir düzendir. Onun dışında hiçbir şekilde e, girmeyin, oynamayın. Ben e, bunu her zaman söylüyorum ve beni dinleyen her zaman e, kazanmıştır. Bununla şahit olan da zaten biliyorsunuz ki binlerce kişi oldu şahit olan. Yani inanılmaz, e, biliyorsunuz ki daha önceden e, çok işte yazıyorlardı skorla alakalı. E, kaç tane skor verdik? dört sıfır verdik, beş ikiyi verdik, iki bir verdik, üç sıfır verdik. İlk yarı iki bir skoru. Yani e, bunlarla alakalı bile e, çok e, geliyordu ama ne oldu? Herkesin sesi kesildi. Skorlara, e, skorlarla alakalı laf ediyorlardı. Skorları da paylaştığımız, e, paylaşıp e, sonra kazanç sağlayınca da herkes daha iyi anlamış oldu. Yani ben e, yüksek çıktı. O gün mesela diyorum ki dört sıfır skor yüksek çıkmış. Yani e, yetmiş küsur oran var. Adam yani nasıl bir karakter karakterdeyse ki başka kanal kanalı var. İşte ben o maçı böyle önermişim. E, o maçta işte e, o kadar gol atamaz ev sahibi. Ya ev sahibi sürpriz olabilir. Yani bu hani senin analizin ne bilmiyorum, ne yapıyorsun ama bu farklı bir şey. Yani öyle çıkmış, öyle verdi. E ne oldu? Yani dört sıfır kazandı. E ne oldu? O arkadaş geldi bize üye oldu. Yani herkesin bir grubu var. YouTube kanalları da var üye olan. E, herkesin bir grubu var. Önemli olan grupları ayakta tutmaktır. Yani e, kazanç sağlayan kişileri. Maçların kimin verdiğinin önemi yok arkadaşlar. Maçlar önemli olan gelmesi ve herkesin sağlıklı bir şekilde kazanması, düzenli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde devam etmesi. Yani önemli olan budur. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup e, beğeni atmayı unutmayın. Kampanyaları sizler için yaptım. E, özel kampanya yaptım ve ilk defa yaptım. Kanal açıldığından bu yana. E, bütün üyeliklerde herkes faydalansın. Değerli arkadaşlar, abone olup beğenmeyi unutmayın. Her zaman söylediğim gibi e, hayatınızda iyi şeyler yapmaya çalışın. Kendinize yakışan şeyleri yapmaya çalışın. Kendinizi iyi hissettirecek şeyleri yapmaya çalışın. Ee, ve her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.